Herkese merhaba arkadaşlar, ben Egemen, bugün sizlerle birlikte Subway Surf oynuyoruz arkadaşlar. Ben birkaç gündür oynuyorum arkadaşlar Subway Surf'ı ve arkadaşlarım ben biraz önce neydi ki Yağız'ın hani demiştim ya Mistake Umpines mi ne işte öyle bir kanalda demiştim ya hani Yağız'ın kanalı var diye. Yağız'ın kanalında biraz önce Subway Surf videosu gördüm. İşte arkadaşlar ondan esin almadım valla. Çünkü o sessiz söylemiş, yani yazılarak söylemişti. Yani bir şeyleri yazmış anlamında söyleyeyim. Ne yazmış? Mesela sesim olmayacak, şarkı olacak falan yazmıştı. Ben sesimi kullanıyorum. Kopya değil arkadaşlar. Lütfen kopya falan yazmayın. Aslında yorum yazmıyorsunuz ama olsun. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Bazı YouTuber'lar diyor ki arkadaşlar ben şeyimi neydi ki paramı YouTube'dan kazanıyorum falan diyorlar. Ben paramı YouTube'dan kazanmıyorum ki arkadaşlar, çünkü abone olup bir şey yapmıyorsun. Sen ben para için girmedim YouTube'a. Sadece video çekmek için YouTube'a girdim ve video çekiyorum yani. Yaptığım başka bir şey yok. Birkaç gündür video gelmiyor arkadaşlarım. Birkaç gündür video gelmiyor. Niye? Onun cevabını da söyleyeyim, ondan sonra oyunumuzu yani oynayalım artık. Hani oyunumuzu da tanıtayım yani. Neden birkaç gündür video gelmiyor? Ben önceden video atmanın önceki videosunda demiştim ki biz köye gideceğiz, belki o yüzden de şey yapabilirim. Köye gittiğimiz için video gelmeyecek demiştim ama yani köye gittiğimizden dolayı değil. Biz köyde arkadaşlar birkaç gün durduk. Bir iki gün falan durduk. Sonra arkadaşlar ben eve geldim zaten. Allah. Ben eve geldim zaten arkadaşlar şey oldu. Eve geldiğimde annem ders çalışmaya soktu beni. O yüzden ders çalışmak için şey yaptım. Allah. Ben hemen geliyorum. Geldim arkadaşlarım. Arkadaşlar ben burada 40K mı ne olmuşum? Yok 5K evet. 5K olmuşum arkadaşlar ya. Bayağı fazla şey olmuş aslında da ben burada değil miydim? Buradaydım ya. Ha şunu açayım, ben hemen geliyorum. Arkadaşlar yine geldim. Arkadaşlar siz şimdi bir dakika falan gördünüz benim şeyimi. Ben kaç tane video izledim orada. Bir tane oyuna girelim mesela. Girilmiyor. Giriliyor. Arkadaşlarım hadi bakalım. Girelim. Safiye şoförümüze diyor ki 40 bilmem ne bilmem ne 1000 puan topla.
Arkadaşlar benim tugboat alacağım. Ben tugboat alacağım arkadaşlar. Benim arkadaşlar bakın. Hoverboard'uma bakın. Bu hoverboard için arkadaşlar bir sürü anahtar biriktirdim. Ve de para biriktirdim. 12.000 lirayı ben bu şeye verdim. Hoverboard'a verdim. O yüzden arkadaşlar tugboat'u almadım. Yoksa tugboat'u alacaktım. Yoksa ben tugboat'u yani almak istiyordum. Ama ben şeyin paramı ona yatırdığım için azıcık daha para toplayacağım arkadaşlar. Ya, yürüyüşe bak amına koyayım ya. Üf, tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Yürüyüşe bak, şeyini babasını sallaya sallaya yürüyor. Bu nasıl bir şeydir ya? 4000 lira para alıp geliyorum. Evet arkadaşlar geri geldim. Daha fazla böyle para almak için yapıyorum bunları. Yani hani tugboat alacağım demiştim ya. Ondan. Evet. Evet arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Hoşça kalın. Bay bay.